Bizim şarı toşunumuş, aslan toşunumuş. Ama maalesef gözünden acık biraz koyduk, krem sürdük. Bir damla koyduk. Biraz Allah'a şükür birazcık düzeldi. Krem getirecektik, unuttuk ama inşallah sabah getireceğim, süreceğim. Damla koyacağım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hayırsever insanlar var. Onlar yardım ediyor, biz de yapıyoruz. Yapmamıza da yardımcı oluyorlar, sebep oluyorlar. Çok şükür. Ama tabii mama sıkıntımız bazen oluyor. İnşallah mama desteklerinizi bekliyormuş. Bizim şarı toşunumuş, aslan toşunumuş. Ama maalesef gözünden acık biraz koyduk, krem sürdük. Bir damla koyduk. Biraz Allah'a şükür birazcık düzeldi. Krem getirecektik, unuttuk ama inşallah sabah getireceğim, süreceğim. Damla koyacağım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hayırsever insanlar var. Onlar yardım ediyor, biz de yapıyoruz. Yapmamıza da yardımcı oluyorlar, sebep oluyorlar. Çok şükür. Ama tabii mama sıkıntımız bazen oluyor. İnşallah mama desteklerinizi bekliyorum.